Birkaç yıl önce bize deseydiler ki işveren temsilcisiyle tüketici temsilcisi, üreticiyle tüketici büyük bir ahenk içerisinde oturacaklar ve sorunlarının gerçek nedenini tartışmaya çalışacaklar ve hiçbir problem de çıkmayacak o tartışmada. Bunu hayal etmek güçtü kamplaşmanın başkenti olan Ankara'da bile. Dolayısıyla bu çok hayati bir fırsat. Ankara Kent Konseyi bu açıdan sizlerin sayesinde bu kentin kültürüyle beraber Türkiye'ye ve dünyaya örnek olacak bir katılımcı yaklaşımı sergiliyor. Pandemi sürecinde büyük bir travma yaşayan üreticilerle o travmanın bedelini ödeyen tüketicilere sorunlarını ötekine empati yaparak konuşuyorsunuz. Kent Konseyi bu işte. Ötekine savundurmak, muhafızı haline getirmek bütün sorunları. O zaman diyor, burada çok ciddi bir sorun var. Bu adam bile bunu dillendirdiğine göre burada bir şey var ya. Normalde bunu ilgilendirmiyor gibi zannediyor. Şimdi dolayısıyla burada birbirini ağlayarak empati yapmamızı kuvvetlendirmiş olacağız. Şimdi bir de komisyon oranları ile ilgili tabii bizim başka bir sorun var. Üretici ve satıcı tarafında bile. Biz maliyet hesabı yapıyorsun, arada bize o tedarikçi olan daha az emeği olup dijital sistemlere çalışan bir iş gücü var. Yani bizim Türkiye'deki o arz fazlasını suya saygı buluşmalarında anlatıyoruz. 12 TL'ye tişört yapıyoruz. Doğal kaynak maliyetini hesaplamadan 11.50 TL üretip %50'sini çöpe atıyoruz. Dolayısıyla burada bir ekonomiyi oluşturmamış oluyoruz. Diğer tarafta da o kar zannettiğimiz işin içerisinde dijital sistemle uluslararası oyuncuların koyduğu komisyonlar filan, bunları belki birbirimizle tartışacağız. Bunları azaltabilmek için bir bilinç oluşturacağız, baskı oluşturacağız filan. Bunları azaltanlardan tercih edeceğiz. %30 komisyon alan bir eve hizmet götüren bir dijital sistem maliyetimizi arttırıyorsa öyle bir tüketici bilinci oluşturacağız ki %12 komisyon alanın tercih edilmesini örgütleyeceğiz ki o maliyetler aşağıya gelsin. Bu konuyla ilgili örgütlenmeyi de uzun vadede çalışacağız. Durumu tespit etmek çok kolay başkanım. Şu hata, şu hata var. Çözümle beraber belki bu yaklaşım. O zaman üreticide, tedarikçide bir art niyet varsa onu disiplin etmemiz daha kuvvetli cümle kurmamız da meşrulaşmış olacak. Şimdi bizim hane halkı tüketim oranlarına baktığımız zaman harcama dağılımında aslında %24 konut, kira, %20 gıda, %16 ulaştırma harcamaları görülüyor. En düşük harcamalarımız sağlık, eğitim ve eğlence, kültür. Aslında gelişmiş ülke olmamakla ilgili verileri görmüş olduk üzerine. Yani bu eğitim %10'ların 15'lerin üzerine çıkmadığı müddetçe zaten diğer sorunların hiçbirini çözemiyoruz. Yani 300 maliyecinin oraya gitme sorununu haftada bir ithalata sıfır vergi oluşturup piyasaları yok edip tarımı milli güvenliğin konusu haline getirmek, üretimi durdurmak, diğer tarımsal arazileri azaltmak, Ankara'daki %55 tarım arazisini görmezden gelmek vesaire vesaire vesaire. Bu 1 milyon mevzunun çözememe nedenimiz Konuyla alakasız Tarım Bakanlarının politikalarından öte bir sorunumuz var bizim. Eğitime biz %10'un üzerine bütçe ayırıp bunları anlama konusunda bir idrak sorununu çözmediğimiz müddetçe diğer sadece insanları konuşmaya devam etmiş olacağız. Harcama kültürümüz üzerinden de görüyoruz ki aslında başka bir noktaya doğru gitmemiz lazım. Bu konuyla ilgili farkındalığı geliştirmemiz lazım. Şimdi enflasyon artışlarıyla ilgili rakamlar içeride zaten konuşacaksınız. Bizim şimdi Türkiye'de hal yasasından diğer konulara kadar anlık kararların da bedelini ağır ödüyoruz biz aslında. Yani gümrük vergilerini sıfırlıyoruz biraz önce dediğim gibi. Anlık tüketim yapıyoruz. Bu arada üretim ağı duruyor filan. Yani un fiyatına geçtiğimiz 5 ayda %100 zam geldi. Bizim şimdi Unlu Mamuller Komitesi bile ATO'ya gelince herkes onlardan kaçıyor falan. Ha, gene geldiler falan. Niye? Ağlıyor adamlar. Her şey. Sabah erken kalkan enflasyon paketinde ekmek var diye onlar üzerinden racon kesiyor. 2 yıl, 3 yıl aynı fiyatta duruyorlar. Neredeyse cepten para harcıyorlar. Şimdi onlar çaresiz kalınca Büyükşehir Belediyesi, Halk Ekmek bütün kamu kaynaklarıyla orayı desteklemek zorunda kalıyor. Biz kendi kendimizi desteklemek zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla bu sorunda yani şuraya hedefi gösterip genel sorunu görmemekle ilgili irademizin de bedelini ödüyoruz. Bedelini ödeyen arkadaşlarımızdan bir kısmı burada. Yani döviz kurundaki artış filan bu tarafları geçmiş olacağız. İsraf ve iklim kriziyle ilgili süreci aslında ayrıca ben size arz edeceğim. Ya bununla ne alakası var? Ozon tabakasının delinmesi, üretim vesaire. Hepsinin birbiriyle alakası olduğunu belki tartışmış olacağız. Dünyada her yıl 4 milyon metrekarelik orman yok ediliyor. Tarım arazileri azalıyor. 12 milyon hektar toprak çölleşiyor. Aslında bugün iyi günlerimiz bizim. Bu konularla ilgili gelecek yüzyılı konuşmadığımız zaman bugün haklı olmamızın hiçbir öneminin olmadığını göreceğiz biz. 2030 yılında bugünden göre %30, %50 daha suya ihtiyaç duyacağız. Şu neresi? Aral Gölü. Sovyetler Birliği'ndeki bütün pamuk ihtiyacını buradan çektiler buraya. Büyük bir öngörü hepsi. Ve bir noktada sonra Aral Gölü'nün üzerinde şimdi gemiler toprağın üzerinde kaldılar filan. Şimdi bu konuyla ilgili gelecek yüzyılı hem tüketici dernekleri hem üreticiler dillendireceğiz ki toprakları verimli kullanmakla alakalı strateji belirleyeceğimiz zaman Ankara'daki Moga'nın ve Eğim'in Gölü'nün böyle olmaması için biz nasıl üretim yapacağız? Doğal kaynakları nasıl daha az kullanacağız? Üretim arz fazlası olup rekabet edemeyen ve kar edemeyen üreticiler ve perişan olan tüketiciler. Hiç kimse mutlu değil. Bu konuyu konuşmamız gereken bir sürece de geliyoruz biz. İklim krizi bu kadar bu felaketlerin konuşulması gereken ve gelecekte insanların aç kalmasının önüne geçmek için yapılacak bir toplantı. Biz onu ayrıca ifade edeceğim size. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum.
Yani fiyatların artma nedenini ben hem ticaret odasındaki görevimden dolayı da pozitif ayrımcılık yapmadan anlamaya çalışıyoruz. Ama birbirimize doğru veri aktarmak için. Ya sadece gübredeki artış üzerinden bile izah etmeye kalkarsak çok ilginç bir durum ortaya çıkıyor. Yani gübrede %90'ın üzerinde, 100'ün üzerinde. Son 10 yılda mesela %1100, 1350 artış. Son şeyde 10 yıl içerisinde. Yani 10 kattan fazla bir artış var. Şimdi böyle bir yerde gübrenin tamamında ithal edildiğini düşündüğümüz zaman kendi kendine yeterlilik seviyemiz düşüyor. Buğday, yulafı falan ithal etmeye başlıyoruz. Ve milli güvenliğin konusu olan bir süreç yaşanıyor. Paranızın olmasının da bir önemi yok bu konuda doğru politika geliştirmediğiniz zaman. Şimdi Katar'ın çok parası vardı değil mi? 2 gün oradan Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleri bir fren yaptılar. Türkiye'den bisküvi göndermek zorunda kaldı. Paranın bir önemi var mı? Siz yani maliyet hesabı yaparak Türkiye'deki üretim alanlarını, tarımı gözden çıkardığınız zaman uluslararası arenadaki bir diyalog probleminizin bedelini bisküvi dilenerek ödersiniz. Dolayısıyla Türkiye'deki tarım arazilerini gözden çıkarılarak, verimli kullanmayarak bunu günlük politikalarla beraber benimsediğimiz an, buğday, yulafı bile dışarıdan getirdiğimiz zaman yarın en ufak bir sorunda biz de çikolata için birini aramak zorunda kalabiliriz. Onun için ithalata bağlı olarak üretim maliyetlerinin artması, artan maliyetlerin fiyata yansıması, fiyatlara müdahale etmek adına ithalatın desteklenmesi, desteklenen ithalatın üreticiyi küstürmesi, azalan arzdan dolayı firmaların ve fiyatları tekrar yükselmesi. Birbiriyle bağlantılı cümleler. Bu kısır döngü iklim krizi, üreticinin ihracata yönelmesi ve cari açığın kapanması uğruna iç pazarın göz ardı edilerek düşük birim fiyat değerli ihracatın desteklenme politikası nedeniyle daha da içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Şimdi daha da içinden çıkılmaz bir hal aldıktan sonra ne yazık ki bu tablonun tek sorumlusu aslında parakende sektörü gibi gösteriliyor. Biz bunun böyle olmadığını biliyoruz. Etiket baskılarıyla 300 vergi dairesi mensubu halle şeyde dolaşıyor, Gimat'ta. Gıda fiyatlarındaki artışa engel olabilmek ancak sorunun kaynağına inen uzun vadeli makro politikaları konuşmamızdan geçiyor. Bu konuda politika belirleyicilere politika desteği verme sorumluluğu bize düştü. Öncelikle üreticiye destek olmak için girdi fiyatlarının düşürülmesi sağlanmalı ve girdiler üzerinden vergiler kaldırılarak üretim teşvikleri arttırılmalı. Çiftçinin üretim yapmasını kolaylaştırılmalı. Girdilerin teminden ürünlerin satışına etkin bir kooperatifçiliğin desteklenerek yaygınlaştırılması lazım. Bu da bizim ezberimiz başkan. Hadi kooperatifler kuralım falan. Şimdi Faruk Bey cevap verecektir Fatih abiye. Kadın kooperatifleri kuralım, şunu yapalım, bunu yapalım. Bayılıyoruz böyle yeni dayanışma kültürüne. Ama gereğini yapmakla ilgili bazı sorunlarımız var. Bir köyde 12 kooperatif kuruyorlar, 12'si de salça yapıyor.
Tamam. Tedarikçi yok, ithalatçı yok, tamamlayıcı ürün yok, öbürü yok. Kooperatif kurduk ya, binlerce kooperatifimiz var. Batı bundan 30-40 yıl önce, ki Çankaya Üniversitemizin eski rektöründen dinledim, çok dikkatimi çekiyor. Mayıs ayında Ankara'da büyük bir zirveye hazırlanıyoruz biz bununla ilgili. Kooperatifleri birleştirerek birbirini tamamlayan hale getirdi. Tedarik kooperatif kurdu, üretim kooperatif kurdu, dijital kooperatifler. Birbirini destekler. 500 kooperatifi ona düşürdü. Kurmuş olmak için, kurmamak için. Ticaret Bakanlığı'nın verdiği 175 bin artı 175 bin lira desteği almak için kurmamak lazım bunu. Devamlılığını sağlamak lazım. Bu dayanışma ve kooperatif kültürünü aslında siz belki marketlerde rafta olmayan ürünleri ondan koyuyorsunuz değil mi? Bir gerekçeniz vardır. Aslında gidip bizim marketleri yok etmek gibi bir derdiniz yok.
Aslında direkt son kullanıcıya ulaşma şansı olmayan üretici ve kooperatiflerin ürünlerinin ziyan olmasını engelleyen bir politika.
Aslında biz sizden şunu bekleriz başkanım, Sayın Genel Sekreterim. Muhtemelen öyledir. Bizim raflara Anadolu'daki Beypazarı'ndaki bir kadın kooperatifin ürününü direkt zincir bir market almıyor. Raf parası ister, üründen emin olmadığı için marka değerim azalacak der mi? O rafa gelebilmesi için arada bir yerde kurumsallaşması lazım. Muhtemelen siz o aradaki yersiniz. Yani desteğe veriyorsunuz.
Pazarlama yeteneği yok başkanım.
İşte pazarlama yeteneği yok, çaresi yok, üretici falan. Dolayısıyla orada kurumsallaştıktan sonra, ambalajla, üretimle, markalaştıktan sonra belki o zaman Fatih abinin rafına geleceksin. Bu süreçle ilgili aslında birbirimizi anlamak tarafını da belki daha net bilgi vermemiz gerekiyor bize. Ama kooperatif kurmak işi çözmüyor, bunu biliyoruz. Başka bir şey yapmamız lazım. Tohum, fida gibi, gübre gibi desteklerle ilgili zaten uzun uzun gitmiyor. Bitirmek istiyorum. Şimdi ağı özetlemek gerekirse, tarımla uğraşanlar karşılığını alamadığı için buğday ekimi giderek azalıyor. Son yıllardaki politikaların yetersizliği sebebiyle artık buğday ithal ediliyor ve birçok tarım ürünüyle beraber. Bugün Rus buğdayı 350-400 dolara bize geliyor. Gübre fiyatlarımız arttı, gübre atamadığımız için %10'dan fazla ekim verimliliğimiz azalacak. %10 deyince bir cümlede dedik değil mi? %10 ne Fatih abi biliyor musun? 100 milyar TL. Yani bu yıl gübre fiyatları katlandığı için, destekleyemediğimiz için toprağa 100 milyar liralık bir üretim kaybımız olacak. Neredeyse cari açık kapatacak bir rakam. Sadece gübre fiyatındaki artışından dolayı 100 milyar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi 18 milyar. Dolayısıyla böyle bir şok tarafı var bu işin. Şimdi özetlemek gerekirse, İthalata dayalı tarım politikası nedeniyle fiyat artışı gerekçe gösterilerek hemen hemen birçok ürün ithal ediliyor. Çok sıklıkla gümrük vergileri sıfırlanıyor. Çok yüksek girdi fiyatlarına maruz kalan üretici ürünün fiyatını aynı oranda arttırmadığı için de Üretimi sürdürme konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Üretim azalınca fiyatlar yükseliyor. İthalatla birlikte zaten zor durumda olan çiftçi rekabet edemediği için üretimden kopuyor. Üretimden koptuktan sonra tekrar üretim azalıyor. Tekrar fiyatlar yükseliyor ve tekrar ithalat yapılıyor. Buyur işte. Ya bir politika belirleyemediğimiz için böyle yarım sayfalık bir hikaye çıkıyor ortaya. Ve hepsi birbirinin suçlu ilan ediyor bu süreçtekiler. Sorunu çözmeye harcayacağımız enerjiyi suçlu aramaya harcamış oluruz. Şimdi iklim değişikliğinden bahsetmek istiyorum. Bir görüntü getirsine. Tüm bu süreçle ilgili bugünü konuşacağız aslında. Pandemide birbirimizi anlamaya çalışacağız. Fiyatlar neden arttı, uzmanları burada. Ama genel olarak da Ankara Kent Konseyi'nin şöyle bir sorumluluğu var Mehmet Ali abi. Biz politikacılar gibi 4 yıla ve 5 yıla bakamayız. Onlar 4 yıllık sorumlulukla gelirler ama biz gelecek 100 yılla ilgili cümle kurmak zorundayız. Gelecek 100 yılda bu kentte doğan çocukların betonun arkasına sıkışmış ekonominin içerisinde nefessiz kalmamaları için, gelecek 100 yılda toprakta tarım olabilmesi için, gelecek 100 yılda iklim değişikliğiyle ilgili stratejilerin belirlenebileceği, iklim değişikliğinin ekonomiye, açlığa, yoksulluğa, tüketici etkisini tartışacağımız uluslararası bir zirveyi Ankara'ya getiriyoruz. Ankara Kent Konseyi'nin katılımcı kültürle, kentteki bütün ticaret ve sanayi odaları desteğiyle, kamu destekleriyle böyle bir zirvede Tüketici Hakları Derneği'nden esnaf odalarına, esnaf odalarından zabıtadaki memurumuza kadar bu konuyla ilgili 6 milyon Ankara'nın kenetlenmesi ve gelecek 100 yılı da aç kalmamak için stratejileri belirleyeceğimiz bu zirvede sorumluluk almaya ben sizleri davet ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Başarılı bir çalıştay olmasını diliyorum.